Ekonomiye geldik. Şimdi ekonominin manşetini şöyle bir verelim. Manşette yabancılar Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan'dan ne istedi? Zor bir göreve getirildi. Başarılı olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Ama göreve getirilmesinin nedenini 3 aşağı 5 yukarı anladık. Nedir? Yabancı yatırımcıya yakın bir isim. Amerika'da çalışmış, işte Almanya'da çalışmış, Almanya'da şirket şubelerin olduğu büyük firmalarda çalışmış. Goldman Sachs gibi büyük firmalarda çalışmış, bankalarda, uluslararası bankalarda çalışmış. Yani bir çevresi olan, yatırımcı çevresi olan, daha doğrusu para çevresi olan, yatırımcı para çevresini tanıyan bir kişi olarak en sonunda neden geldiğini anladık. Çünkü Türkiye'nin paraya ihtiyacı var. Mehmet Şimşek'in paraya ihtiyacı var. Çünkü Erdoğan'ın ekonomi politikası bu ülkeyi batırdı. Mehmet Nurettin Nebati onun öncesinde de damadı tarafından. Şimdi bu ülkenin ayağa kalkması gerekiyor. Ve Gaye Hanım'ın gelme sebebi de yabancı yatırımcıya, parası olan fona, Avrupa fonuna, Batı fonuna yakın bir isim olması. O kapıları açabilecek, hatta ve hatta Mehmet Şimşek'ten daha fazla açabilecek kişi. Mehmet Şimşek'in yanında bir ekip görüyor musunuz? Hayır. Yani bir 10 kişi, 20 kişi, 30 kişilik bir ekiple mi geldi? Hayır. Mesela bir televizyon kanalına bile gittiğinizde en azından yanınızda bir 7-8 kişi, 10 kişi götürürsünüz. Nedir o? İskeleti sağlar. Yani işte haberin başına birisini koyarsınız, istihbaratın başına istihbarat şefi olarak birisini koyarsınız, kamera şefi olarak birisini koyarsınız, programın başına birisini koyarsınız. İşte ne bileyim pazarlamanın başında kimse vardır. Vardır, vardır. Tasarımın başına birisini. Hep bu tanıdığınız insanlar olsun istersiniz. Çünkü aynı dili konuşmak istersiniz. Burada Mehmet Şimşek'in şimdilik bir ekibinin olmadığını görüyoruz. Hala da bakan yardımcıları da açıklanmadı. Efendime söyleyeyim işte yarın, bugün yarın verilmesi gerekiyor. Erdoğan bayram öncesinde bakanlardan istemişti. Hemen bakan yardımcılarınızı, müsteşarları bilmem neleri hazırlayın edin diye. Erdoğan zannedersem ekonomide özel bir bakış açısına sahip. Çünkü ipleri bırakmak istemiyor. Dizginler kendi elinde olmasını istiyor. Gayet normal çünkü Erdoğan'ı tanıyoruz. Erdoğan öyle ipleri bırakma diye bir niyeti olamaz. Çünkü Mehmet Şimşek 3 gün sonra gidebilir. Gaye Hanım 3 hafta sonra istifa edebilir. Yani her şey olabilir Türkiye'de. Çünkü rahat bir çalışma ortamı olmayacak ve özerk olmayacak Merkez Bankası öncekiler gibi. Yani tıpkı Erdoğan ne dedi? Merkez Bankası Başkanı bizim sözümüzün dışına çıkamaz diye geçmişte sözler vardı. Onu Erdoğan o sözü yiyeceğini mi düşünüyorsunuz? Ben söylemedim diyeceğini mi? Hayır. O sözü ortada zaten. O hala daha kafasında. Sadece ekonomiyi yerel seçimlere kadar nasıl ayakta tutabiliriz? Onun hesabını yapıyor. Kim için?
Tabii Bahçeli de benzer şeyleri söyleyeceğim de hiç onlar değişmiyor. Gaye Hanım ve Mehmet Şimşek yakında istifa ederse kimse şaşırmaz. Olabilir yani Mehmet Şimşek belki biraz daha dayanır da Gaye Hanım bence yani kafası eserse çekip gidebilir. Ha, tabii o da Gaye Hanım da belki siyasetten bir şey bekliyor. Bilemiyoruz. Belki ben artık ne bileyim ekonomi anlamında veya kendi branşım alanında çok çalıştım ettim. Siyasette yoğrulmak istiyorum. Belki gelecekte siyasette çok konuşacağımız kişilerden biri de olabilir Gaye Hanım. Hiçbir şey bilmiyoruz, göreceğiz. Şimdi dün zannedersem bu Şebnem Turhan'ın bir haberiydi. Ekonomi gazetesinde yatırım bankalarıyla görüşmüş telefonda. Yatırım bankalarıyla telefonda görüşmüş. Dün yapılmış bu görüşme. Görüşen kişi Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan. Gaye Erkan dünyadaki önemli yatırım bankalarının fon yöneticileriyle telefonda görüşüyor. Bakın neler konuşulmuş onlarla, o bilgileri vereyim ben size. Telefonda neyin garantisi verildi diye aslında bu soruyu sormak gerekiyor. Gaye Hanım, siz onları dinlediniz ama aynı zamanda bir şeylerin de garantisini verdiniz mi onlara? Yani duyun umumiye gibi bir şey artık yani yaşadığımız durum maalesef. Batırmışlar ülkeyi. Bu batık ülkeyi ayağa kaldırmaya çalışıyor şimdi Gaye Hanım ve Mehmet Şimşek. Ne kadar kaldıracak onu da göreceğiz. Tabii burada bir şeylerin garantisi mutlaka verilmiştir. Yoksa adam size parasını boşu boşuna verir mi? 1 lirayı bile vermez. 1 doları bile vermez. Liranın önemi yok da onlar için. 1 dolar bile size vermez. Neden? Çünkü onun karşılığında 1 dolar veriyorsam onun karşılığında ben şunu almalıyım hesabında. Adam parayla oynuyor arkadaş. Para parayı çeker diyor. Şimdi yabancılar bir kere güçlü bir faiz arttırımı istiyorlarmış. Yarın faiz arttırımı var. Saat 14'te büyük bir ihtimal bunu öğreneceğiz. Ve bu faiz arttırımı güçlü mü olacak, cılız mı olacak bunu göreceğiz. Benim kulağıma gelen bir şey var. Faiz arttırımının güçlü olması yönünde Erdoğan'ı ikna etmeye çalışıyorlarmış şu anda. Birkaç gündür. Mehmet Şimşek ve Gaye Hanım Erdoğan'ı faizi güçlü bir şekilde arttırırsak biz güçlü bir şekilde bu saçma ekonomik politikadan çıktığımızı, ortodoks yani geleneksel ekonomik politikalara döndüğümüzü, faizi yükselterek enflasyonu belli bir süre sonra baskı altına alabileceğimizi bizim yurt dışına anlatmamız gerekiyor Sayın Cumhurbaşkanı diyorlarmış. Ben bunu sağlam bir yerden duydum. Onu da size söyleyeyim. Kendim duydum. Ve Erdoğan'ı faizi güçlü arttırmaları yönünde ikna etmeye çalışıyorlarmış. İkna oldu mu? Onun cevabını bulamadım. Onun cevabını yarın göreceğiz. Yani eğer politika faizi şu anda %8,5. O 8,5'tan %15 ile %40 arasında bir faiz artışı bekleniyor. %15 ile %40 arasında. Eğer 8,5'tan siz işte artış %12-13 olacak olursa daha ilk ay Belli ki ikna edememişler diyeceğiz. Yatırım fonları, yani yabancılar da bundan ikna olmayacaklar. Hala da Erdoğan korkusu var. Hala da Erdoğan müdahale edebilir korkusu içerisinde olacaklar ve istedikleri parayı Türkiye'ye vermeyecekler. Ama siz %8,5 faizi yarın saat 2'yi gösterdiğinde, öğlen sonrası 2'yi gösterdiğinde siz %8,5'tan %20, %25, %30'lara çektiğiniz anda yatırım fonu şöyle düşünecek. Yani evet, güçlü bir faiz arttırımı oldu. Demek ki güçlü bir şekilde bu saçma Nebati Bey'in ve Erdoğan'ın ekonomi politikasından dönüş var. Nedir o? İşte yüksek enflasyon sonuçtur, faiz sebeptir. Faizi aşağı çekersek biz enflasyonu düşünürüz. Bu ekonomik politikanın iflas ettiğinin göstergesidir. Bunlar yine dünya ne yapıyorsa veya ekonomi ne diyorsa, ortodoks politikalar ne diyorsa, geleneksel ekonomi politikaları ne diyorsa bu yönteme dönmüşler. Demek ki bir maceranın içerisinde değiller. Biz bunlara para verebiliriz. Ama benim öğrendiğim, o parayı da kademeli olarak verecekler. Çünkü bu faizin epey bir yükselmesini istiyorlar. Bu birincisi, tamam mı? Bu güçlü faiz arttırımını bekliyorlar. İkincisi, sermaye kontrolü ve baskının kaldırılmasını istiyorlarmış. Sermaye kontrolü ve baskının kaldırılması. Bu geçtiğimiz işte seçim öncesindeki dönemde yaklaşık 1,5 yıldır döviz baskılanıyordu. Piyasa kontrol altındaydı. Serbest piyasa deniyordu ama Merkez Bankası eliyle veya kamu bankaları eliyle bir şekilde döviz baskılanıyordu. Ve baskılanan bu ancak durumla biz buraya kadar gelebildik. Seçim atlatıldı, yelkenler indi. Yelkenler inince de zaten kel göründü. Anlatabiliyor muyum? En basit şekilde bu şekilde anlatılabilir. Ve bugün geldiğimiz noktada bu serbest piyasa koşullarına tekrar yönelilmesi, dolar nereye gitmesi gerekiyorsa oraya gidecek yani. Veya döviz nereye gitmesi gerekiyorsa oraya gidecek. Kimse müdahale edemeyecek. 199 milyarımız çöpe atıldı bizim ya bu şekilde.